Sacın köşesini alma, yani sacın sıfırını alma. Ee, sacı sıfırını almak için önce float koordinatı değiştiriyorsunuz. External koordinat yapıyorsunuz. Daha sonra C N C sayfasına geliyorsunuz burada. <coughs> Find Edge'ye basıyorsunuz. Burada Find Edge'ye sacın ölçüsünü giriyorsunuz. Genişlik yani x ekseni bin, y ekseni iki bin. Start from current işaretli olması gerekiyor burada. Sonra kesme kafasını, yani bu plakayı sac olarak düşünün. Kesme kafasını plakanın bu köşeye getiriyorsunuz. on beş santim on beş santim içeride kalacak şekilde kesme kafası orada, orada duruyor. Sonra üç point'e basıyorsunuz. üç point'e bastığınız zaman makine kafa saca doğru iniyor. Sonra bir böyle geliyor. Kalkıyor, geliyor burada arka tarafta. İkinciyi böyle geliyor. Geliyor burada arka tarafta. Ön tarafta. Üçüncüyü böyle geliyor. Sonra gelip bu köşede duruyor. O köşede durduğu zaman save'ye bak.